Merhaba arkadaşlar, Kölelikten Nasıl Kurtuluruz adlı serimizin 3. videosuna hoş geldiniz. İlk iki videomuzda sorumluluk aldık, sorgulamaya başladık. Bu videomuzda ise değerlerimizi ve sınırlarımızı belirleyelim. Şimdi bildiğiniz üzere birçok insanın hayatı başkalarının değerleri üzerine kurulu. Kim bu başkaları? İşte aile olabilir, çevre olabilir, sosyal medya olabilir veya herhangi başka bir faktör olabilir. Ancak başkalarının beklentilerine göre bir hayat yaşıyorsanız ancak onların figüranı olursunuz. Fakat bizim özgür bireyler olmamız gerekiyor. Özgür bir birey olabilmek için ise kendi hayat pusulamızı kendimiz kalibre etmemiz gerekiyor. Şimdi pusulamızı özerklik ve vicdan olarak ayarlarsak çok sağlıklı bir karar vermiş oluruz. Sürekli başkalarını mutlu etme çabası, sürekli onay beklemek bizi onaylanma kölesi haline getirir. Bundan vazgeçin. Hayatınızın merkezine kendi değerlerinizi oturtun. Yani kendiniz olun. Eğer bunu becerebiliyorsanız gerçekten sağlıklı bir kafaya sahipsiniz demektir. Kontrol edemeyeceğiniz şeylerin peşinden koşmaktan vazgeçin veya onların hayalini kurmaktan vazgeçin. Gerçeğe odaklanın, realist olun. Şimdi değerlerimizi belirledikten sonra bir de bu değerlerimizi koruyabilmemiz gerekiyor. Bunun için sınırlar çizmemiz lazım. Şimdi kimilerine göre sınır çizmek bir bencillik göstergesi olabilir. Ancak benim için bu tam anlamıyla stratejik bir hamledir. Çünkü siz hayatınızda sınırlar çizmezseniz hayatınız başkaları için açık bir büfe haline gelir. Enerjinizden çalarlar, vaktinizden çalarlar ve yavaş yavaş sizin psikolojinizi bozmaya başlarlar. Bundan daha önemli bir şey ise hayatınızda hayır demeyi öğrenmeniz gerekiyor. Yani size yöneltilen saçma sapan bir soruya veya saçma sapan bir isteğe gönül rahatlığıyla hayır demeyi öğrenin. Kendi değerlerinizle yaşamak, başkalarının değerlerinden yaşamaktan daha onurludur. Evet, daha zordur ama daha onurlu bir harekettir. Ve hayatınızda sınır çizebilmek gerçekten insanlığın aslında tam net ifadesidir. Çünkü her insanın hayatında sınırları olması gerekiyor, özel bir alanı olması gerekiyor. Şimdi videomuzu özetleyecek olursak, ne efendi olun ne köle olun, kendiniz olun.
Ünlü filozof Friedrich Nietzsche'nin de dediği gibi, eğer bir köle sahibinden kurtulmuşsa o artık onun düşmanıdır. Burada asıl kurtulan ne efendidir ne de köle.